Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine kamerada birbirimizle karşı karşıya geldiysek aslında konumuzun erkekler olduğunu biliyoruz. Bana çok gelen sorulardan birini bugün cevaplamak istiyorum sizlere. Mutluluk çubuğu, tıbbi dilde penil protez önerdiler. Ne yapmalıyım? Ya da mutluluk çubuğu gerçekten mutluluk veriyor mu? İsterseniz bunları biraz tartışalım. Öncelikle mutluluk çubuğu, penil protezler 3 tip olurlar. Bunlardan kimisi 3 parçalı, 2 parçalı, tek parçalı olarak bunlar kendi aralarında çeşit çeşit yapıyor. Peki mutluluk çubuğu ne zaman kullanılması gereken bir şey? Mutluluk çubuğu tüm tedavilerinizi bitirdiğinizde kök hücreden fayda görmediniz, eswt tedavisinden fayda görmediniz, haplardan fayda görmediniz. Son 6 aydır da sabah ereksiyonlarınız eğer sıfırsa, gün içinde herhangi bir ereksiyona sahip olamıyorsanız, uyarılma sonucunda dahi bir ereksiyonunuz yoksa mutluluk çubuğunu, penil protezi işte o zaman düşünebilirsiniz. Evet, ama penil protezi ben her zaman videolarımda söylerim. Bize en son çare. Neden? Penil protez adı mutluluk çubuğu olsa da bazen mutsuz durumlarla sizleri karşı karşıya getirebilir. Bunlardan birisi enfeksiyon ihtimaliniz var. İkinci ihtimalimiz cerrahi süreç olduğu için cerrahi süreçte bir komplikasyon, bir yan etki riski var. Üçüncü olarak protez dediğimiz plastikimsi maddeler, bunlar sonradan bozulabilirler. Ne yazık ki neticede bir plastik yapıdan bahsediyoruz. Bunların bozulmasında bir sonuçlar yaşayabiliriz. Bunları hepsini bir araya topladığımızda evet avantajları var gözükse de dezavantajları da var. Bir de en kötü ihtimal de şöyle bir ihtimal var. Penil proteziniz bozuldu. Oldu ki bir yaranız kapanmadı, bir süreçte problem çıktı. Penil protezi yani mutluluk çubuğunu çıkartmamız gerekti. Ameliyat ile çıkartıldıktan sonra sizde eğer ufacık ereksiyon da varsa penil protezi çıktıktan sonra o eski ereksiyonunuzu sağlayan süngerimsi yapıdaki damarlar hasar gördüğü için artık ömür boyu ne hapla ne bir şeyle hiçbir zaman ereksiyon olamaz. Peki o zaman bana soruyorsunuz, penil protezi hakkında böyle dedik, bizler ne yapmamız lazım? Sizlerin şunu yapması lazım. Penil proteze giden bir yolculuğunuz varsa, ereksiyonlarınız hala da hafif de olsa az da olsa varken eswt tedavisini denememiz gerek. Uzun dönem eswt kullanmamız gerekli. Uzun dönem ESWT'de gittiği yere kadar damar yapısını yenilemek, korumak lazım. Uzun dönem eswt yaparak sizler ereksiyon yapınızı koruyacaksınız ve penil proteze giden yolda en kötü boyutta süreci yıllar olarak geciktireceksiniz. O yüzden benim size bu videonun asıl çekme amacımdaki tavsiyem penil protezi düşünmeden önce eswt yani self eswt gibi bir tedavi basamağında 3-4 ay bir tedavi almak. Bunları denemek. Çünkü penil protez, mutluluk çubuğu sizlere avantajı olduğu kadar Dezavantajları da var ama ESWT'nin bir dezavantajı yok. Bugüne kadar bilinen bir yan etkisi yok. Herhangi bir komplikasyon yok. Ağrı yok. Ameliyat yok. Yani bir dünya avantajı daha da fazla aslında. O yüzden bugün ben de olsam bir sertleşme bozukluğu yaşadığımda eswt tedavisiyle başlarım. Sonuna kadar, gittiği yere kadar da eswt tedavisiyle devam ederim. Eswt tedavisi veya hap gibi kombinasyonlarla devam ederim. Çünkü penil protez gerçekten en son çare. Hatta bugün belki beni videoda izleyen mutluluk çubuğu taktırmış insanlar da hep geçmişte bu tedavileri ihmal ettiği için ne yazık ki mutluluk çubuğuna mahkum kaldılar. O yüzden şu an videoyu karşılıklı izliyorsak hala daha işin son evresinde değilken eswt tedavisiyle, Self eswt ile tanışın. Self eswt uygun musunuz değil misiniz? Bizleri de arayarak öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Geçmişler olsun diyorum efendim.